Herkese merhabalar sevgili dostlar. yirmi dokuz Aralık Pazar günü Adana Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Adana'da bizleri bekleyen yedi koşulu bir program var. Şimdi size bunun tahminlerini sunacağız. Evet, e, İzmir'de yayında bu arada. İzmir'de de yedi koşu var. E, her iki ilimizde de birer altılı olmasıyla birlikte e, birbirine denk bütçe ayarladık. Onu belirteyim. E, yani bunun dışında tabii hatırlatmamız gereken, kanala abone değilsek abone olalım arkadaşlar. Videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden de destek verebilirsiniz. Teşekkürler, biliyorsunuz ki videoyu beğenme işaretinin sağ tarafında bulunmakta. E, ona oradan ulaşabilirsiniz. Bunun dışında da e, katıl üyeliğinde de arkadaşlar e, biliyorsunuz yine zorunlu değil. E, üye olduktan sonra da kendisi her ay kendini tekrarlıyor, yeniliyor. E, dilerseniz hani iki ay sonra, işte üç ay sonra, beş ay sonra neyse iptal de edebiliyorsunuz aynı yerden. Bu hatırlatmaları yapmak istedim. Evet, Adana tahminlerine başlayalım. Saat altı buçukta şart dört dişi, üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz kum pist yarışı. Yani üçlü ganyan için bence zor bir yarış. Ee, onu belirtmem lazım. Hani bunu bilerek tercih yapmamız gerekiyor. Ben burada bir hafta evvel ikinci olan bir safkan biraz formuna güvenerek Hışman Çizik'le Phalanx Spike altı numarayı favori olarak verdim arkadaşlar. Yanında ilave e, seçeneği bakımından on bir gün evvel ikinci olan Ercan Çankaya ile iki numara Mirage Effect'i değerlendiriyorum. E, başka da bir at düşünüyorsak buraya hani herhangi bir safkan, işte My Juliet, Çevik Vakti vesaire fark etmez. Brown Lady, artık kimi tutuyorsanız üçüncü bir at yazabilirsiniz arkadaşlar. E, altı ve iki kesinlikle olsun. Üçüncü atı sizlere bıraktım diyorum bu koşu için. Bir idman göstereyim. Bu şekilde idmanlar yani gördüğünüz üzere. Geçelim ikinci koşuyla birlikte altılı ganyana. Saat yedide koşulacak on altı handikap dişi dört yukarı Araplar iki bin kum pist yarışı. yedi at var. İlk ayak tabii ki. Yani buranın favorisi bir numara Gaye Can Ali Akgöbek'le birlikte sekiz gün evvel de üçüncü oldu bu safkan. yirmi beş gün evvel kazanan Hışman Çizik'le altmış iki buçuk kiloda da olsa dört numara Gömeç'i tavsiye edeceğiz. Geniş kupon için iki numara Aydur'u düşünülebilir ve yine geniş kupon için burada arkadaşlar Nesli Nur düşünülebilir. Yani bir dört küçük kupon, iki üç ilavesi geniş kupon olacak şekilde belirlemiş bulunuyoruz burayı. Ya Hoş Seda, Gupsezen ve Demir Kızım da hani gelmez diyeceğimiz atlar değiller. Kesinlikle kazanma şansları vardır ama e, yani yedi ata da çıkılmaz burada. Onu da söyleyeyim yani. O yüzden burayı dört atta bırakırsınız geniş kupon için. Üçüncü koşuya geliyorum. Saat yedi buçukta meydanın dişi üç yaşlı İngilizler, iki yaşlı İngilizler düzeltiyorum. bin üç yüz metre kum piste çıkacaklar. Evet, on iki adet safkan e, start alıyor. Bir numara Handan favorimizdir. Fatih Sultan Mehmet Sansar biniyor. elli sekiz kilo aprantisiyle. Ya dört yarıştır ikinci olan bir at kazanmaya her zaman için en yakın safkan olur. Burada da e, galibiyeti çok yüksek bir ihtimal olarak değerlendiriyoruz bu at için.
Yani e, rakip var mı? Tabii ki var. on dört gün evvel üçüncü olan Vedat Abiş idaresindeki Smoke and Hide on numara ciddi bir rakip olacak. Ve Mehmet Ali Akgöbek'le birlikte e, Kraliçe Arı iki numara kırk iki günlük arasıyla çok ciddi bir rakip olacaktır. Birazcık daha cazip isimler Ayhan Kurşun'la Lamazi Gogo altı numara. E, bir tane dördüncülüğü var. Son yarış yedinci kalsa da iyi koşabilir. Ve bir de arkadaşlar burada Princess Aden sekiz numaralı safkan yine altı numarayla birlikte geniş kupon için iyi bir seçenek olacaktır. Geçmişte bir yirmi beş kırk derecesi var. Son yarışlarda biraz bocalamış olsa da bir ikincilik elde etmiş bir safkan. Evet, e, favori bir, bir ardından on, e, sonrasında iki, sonrasında altı ve sekiz şeklinde planlamayı yaptık arkadaşlar bu koşu için. Dördüncü koşuya geliyorum. Saat sekizde Ömer Caf koşusu. Kupalı bir yarış. Kısa vade yedi, dört yukarı Araplar bin dört yüz kum pist yarışı. on bir adet safkan start alacak arkadaşlar bu koşuda. Favorimiz bu yarış için dört numara Sehhar olmuştur. yirmi iki gün evvel kazandığı yarışta Fatih Sultan Mehmet Sansarı dersteki safkan. Ardından Müslüm Çelikli on iki gün evvel kazanan bir isim Elit Day sekiz numara. Son yarış Bocalasa Akın Sözen'le yedi numara Bay Tosunoğlu ve Ercan Çankaya ile beş numara Sıkı Dost. Buradaki oyun önerimde olacak olan safkanlardır. Sıkı Dost da yirmi iki gün evvel ikinci kalmıştı bilginize. Melih'inizi, Küçüktepe, Kaşemum Kara gibi isimlerden tuttuğunuz ettiğiniz varsa tabii ki yazabilirsiniz ekstra ilave olarak ama ben gerek görmedim yani öyle söyleyeyim. dört numara favori, ardından burada sekiz numara bilhassa düşünülmesi gereken bir isimdir. Ee, onun dışında bahsettiğimiz işte beş numaranın ve yedi numaranın yazılması bu koşu için dört atlı bir oyun özellikle yeterli gözüküyor. Beşinci koşu Kozan Belediyesi koşusu. beş safkan start alacak. Kısa vade yedi, üç yukarı İngilizler kupalı yarış, bin iki yüz metre kum pist yarışı. Şimdi burada beş atta baktığımızda aslında kağıt üzerinde şansları var. Ama ben bir ismi daha avantajlı görüyorum ve o ismi bir bankotek olarak da bırakma kanaatindeyim. Ee, baktığımızda iki isim bu beş attan birazcık daha ön planda, Madame Oracle ve Bahubali. Size son yarışlarını şöyle bir göstereceğim. Ee, Madame Oracle sekiz gün evvel bir on yedi handikap kazandı. Daha evvel bir kısa vade sekiz beşinciliği, kısa vade yirmi iki handikap ikinciliği vardı Safkan'ın son e, performansları da Aralık ayında üç yarış e, koşmuş olması da tabii dikkat çekiyor. E, bir diğer isim ise Bahubali dedik. yirmi sekiz gün evvel ikinciliği var. Adana Barosu koşusu kısa vade sekiz. Yani hem daha fazla dinlenmiş olması hem de Yani daha üst bir düzey bir yarışta kısa vade sekizde ikincilikle geliyor olması son yarış itibariyle Bahubali'yi bir adım daha öne çıkardı diyebilirim bu son noktada. O yüzden dört numara bankotek olarak bırakıyorum. dört arkası iki sıralı ikiliyi de veriyorum. Bakın çok net tespitler, çok net analizler, herhangi bir şey saklamıyoruz, etmiyoruz ya bir sıkıntı yok. Tamamen sizlere e, ne görüyorsak onu söylüyoruz. Yani burada hiç e, aksi bir durum söz konusu değil. dört numara Bahubali tekledik. Geldik altıncı koşuya. altı at start alıyor. Şart beş, iki yaşlı İngilizler bin üç yüz kum. Arkadaşlar geniş kupon yapan arkadaşlarımız burayı hepsi yaparak geçebilirsiniz. Çünkü gerçekten sürprize çok açık bir yarış. Yani onu söyleyeyim. bin üç yüz metre, o yüzden bu arayla gelen iki at da kazanabilir. Yani kısa mesafe olmasıyla birlikte kondisyonları yetecektir. Şöyle son idmanlarını da göstereyim. otuz altı ve elli bir altmış şeklindeki idmanlar var. Burada Il Postino ve Bella Fina için konuşuyoruz. Bu arada mesela işte düşük e, handikaplı bu bir safkan Atomic Cat'in de otuz dokuz kırk yirmi altı yirmi şeklindeki rahat tempo idmanında dikkat çekiyor. Ama mesela bakıyorsunuz My Bulldozer çok daha da rahat bir tempo ile geliyor. Yani bütün atların şansı var. Yani görünen köy kılavuz istemez. Bütün atların şansı var. Yani idmanlar ortada arkadaşlar en nihayetinde. E, o yüzden ben burada e, hepsi yapmanızın çok daha doğru bir tercih olacağını düşünüyorum. Küçük kupon yapıyorsanız bile bütçeniz varsa bu yarışta hepsi yapıp geçin. E, ama hepsi yapamıyorsanız ve küçük kupon yapacaksanız sekiz gün evvel kazanan My Bulldozer üç numara Ahmet Çelik'te formda olmasına ötürü ilk sıraya yazılmayı hak ediyor. E, ondan sonra da bir numara Il Postino bilhassa e, idmanındaki çok etkin derecesiyle birlikte e, dikkat çekiyor. Yani üç ve biri yazdıktan sonra artık diğer atlar birbirine çok daha yakın düzeyde kalıyorlar. O yüzden burada pek de fazla bir ayrıma da gitmek istemiyorum ama yine de dört numara tek Ozan'ın derecesinden ötürü bir yirmi ikisinden ötürü üçüncü sırayı alsın. Hani üç bir dört yapılabilir ama benim şahsi önerim hepsi yapmanız yönünde eğer bütçeniz varsa burada. yedinci ve sonuncu koşu saat dokuz buçukta maiden dışı iki yaşlı İngilizler bin üç yüz kum yarışı. Gezuf ve e, Holafira Eküri, e, Queena'da ve Yıldızören Eküri. Arkadaşlar bu koşudaki favorimiz e, Sweet Scarlet on bir numaradır. yirmi sekiz gün evvel üçüncü olan Safkan üç yarıştır tabela yapmasıyla dikkat çekiyor. on bir numara Sweet Scarlet burada favori olmuştur. Daha sonra Ekürilerden on dokuz gün evvel üçüncü olan e, ve daha evvelki yarışı dördüncü olan Holafira ki Gezuf'un da şansı var burada. E, yani ne olursa olsun maiden bir yarış olarak bakıyoruz. E, Ahmet Çelik'le birlikte e, Biburi iki numarada şans vereceğim. on bir, beş ve iki arkadaşlar küçük kuponu oluşturacaktır diyebiliriz. E, Beautiful Mina bir numaralı safkan geniş kuponda tercih edilecek bir isimdir. Yine keza geniş kuponda bir diğer isim Emrah Sincan'la birlikte e, Mihre Eva e, yedi numaralı safkanı da düşünebilirsiniz.
E, ve diğer ekürü Queen Ada ve Yıldız Ören ekürüsü, iki safkanın da şansı var. Birinde Ercan Çankaya, diğerinde ise Müslüm Çelik'i izleyeceğiz. Fark etmez hangisini yazdığınız. E, hani burada on iki ya da dokuzu da ekleyip altı ata kadar çıkabilirsiniz. Ha, son ayaktır. Yazmak isterseniz yani bu altı atlı oyun e, olabilir. Yoksa üç at dört at gibi bir e, noktada da bırakabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu videonun sonuna geliyoruz. Yani altıncı ve yedinci koşuda birazcık daha e, fazla at yazmaya yöneleceğiz gibi gözüküyor. beşinci koşu dört numara Bahubali Bankotek olarak vermiştik arkadaşlar, bilginize. E, bu programın sonuna geliyoruz. Diğer program biliyorsunuz İzmir Tahminleri kanalımızda mevcut. Orada da yedi koşu var. bir altılı var. bir ve üçlü ganyan e, belirtelim. Kanala abone değilsek arkadaşlar abone olalım. Videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veyahut da teşekkürler üyesi olarak destekli olabilirsiniz. Bunlar zaten zorunlu değildir. Onu da hatırlatayım diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.